Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerbetli tatlı denince ilk akla gelen revani yapacağız. Ufak dokunuşlar ekleyeceğiz revaniye. Umarım hoşunuza gider. Bekletmeden yapımına geçelim. İlk önce şerbetiyle başlamak istiyorum. Şerbeti için tencereye 2,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. 3,5 su bardağı su ekliyorum. Ufak dokunuşlar demiştim. Ufak dokunuşlardan ilki, bir tane küçük boy portakalı sıktım suyunu, ilave ediyorum. Ocağa alıyorum, göz göz kaynatıp yaklaşık 10-15 dakika şerbetini ocağa aldık. Sıra geldi kekini yapmaya. Kabımın içerisine 4 adet yumurta ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker. Fazla şeker koymuyorum, zaten şerbetli bir tatlı, çok baymasın. Tariflerimi takip ediyorsanız zaten çok şekerli yapmadığımı görürsünüz. Mikserle köpük köpük olana dek çırpıyorum. Yumurta ve şekerimi köpük köpük olana dek çırptım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı un, 2 su bardağı irmik ekliyorum. Yarım çay bardağı süt, 2 paket kabartma tozu, 1 adet portakalı rendenin ince tarafıyla kabuğunu rendeledim. Ufak dokunuşlardan ikincisini ekliyoruz. Çok güzel bir aroma veriyor. Vanilya eklemiyorum. Portakal kabuğu eklemezseniz vanilya ekleyebilirsiniz. Bir yandan fırınımı ısınması için açacağım. 175 derece alt üst ayar. Borcamda yapacağımız için ızgara telini en alt kademeye koydum. Altı güzel pişsin. Mikser yardımıyla karışana kadar 1-2 dakika çırpıyorum. Yumurtaları söndürmemek adına çok karıştırmadım. 1-2 dakika hemen karıştırdım. Şöyle yine spatula yardımıyla bir alt üst ediyorum. Büyük borcamımı yağlamıştım. Altı güzel kızarsın diye. Karışımımı döküyorum. Spatula ile düzeltiyorum ki her yeri eşit kalsın. Tepsiyi şöyle biraz sallıyorum. Önceden ısıtılmış fırına pişmeye gönderiyorum. Kekim pişti. Yaklaşık 15 dakika kadar dışarıda soğuyor. Şerbetim de ılık. Kekim de ılık. Şöyle.
Revani normal kekler gibi hacimli olmaz. İçerisinde irmik var. Bir miktar böyle sert bir kek olur. Şerbetini ılık verdiğimiz için irmikler içine çekiyor, yumuşuyor. Birkaç saat içinde şerbetini tamamen içine çekecektir. Üzerini kapatmıyorum. Bu şekilde şerbetin çekmesini bekliyorum. Revani şerbetini çekti. Şöyle de bir parça çıkarmıştım. Hiç şerbeti kalmadı. Üzerini Hindistan cevizi ile süsleyebiliriz. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Dokusunu da göstermek istiyorum size. Az şekeri, ufak dokunuşlarıyla güzel bir revani oldu. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.